Arkadaşlar, bugün videoyu Maya yerine ben açıyorum. Çünkü ilk önce bu markette gece gizlice kalıyoruz çekiyorduk. Part 1'di. Bu da part 2'ye. Şimdi girelim. Market part 2'ye ulaşmak biraz zaman aldı. Bu zaman içerisinde de Maya'nın ve Mira'nın tabii ki okulu var ve okulda oldukları için şimdi onları okuldan alacağız. Bu sırada tabii ki siz görmeyeceksiniz. Okulumu belli etmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, uzun süreçten geçtiğimiz için benim diğer kameram kırıldı. Kendime yepyeni daha güzel bir kamera aldım. Şimdi devam edelim. Markette yine aynı şehre geldim. Kapanmak üzere. Gelin gidiyoruz. Şimdi saklanacak yer bulmamız lazım. Görevli gelirse bir şeye bakıyormuş gibi yaparız. Ama nereye saklanacağız? Ay doğru o. Ay doğru, o da var. Nereye saklanacağız? Yani buluruz bir şeyler. Ben daha bir şey yapamadım. Depoya falan saklanırız. O zaman yakalanırsak ne diyeceğiz? Yanlış yere girmişiz. Orayı karıştırmıyordum. Ya bir sussana. Aklımı karıştırma. Sen. İyi tamam, sen de ne önemliymişsin. Tamam hadi gelin. Dur beni de bekle. Hadi ilk önce kim varacak? Ben varacağım. He. Dur. Ay, tamam depo burası mı? He. Ya bekle beni. Evet burası depo, hadi girin. Gelin bakalım sen. Siz. Özür dilerim bir şey. Kapı kilitli, giremiyoruz. O zaman ben nasıl girdim? Salak mısın? Ya demek ki sen kilitlemişsin. Ya ne yapayım, açılmıyor. Ben şu aralıktan girdim. Hadi siz de gelin. Ya ben geçerim bakın.
Sen geçersen ben de geçerim. Ya. O kadar yemek yersen tabii geçmezsin. Hadi dene dene. İçine çek kendini. Hop geçtim geçtim. Siz burada ne arıyorsunuz? Arkadaşlar kısa süreliğine videoyu kapatmak zorundayım. Evet arkadaşlar, sorunu hallettik. Evet, şimdi nereye saklansak onu bulacağız. Ki yalanımıza pek inanmadı eminim. Boş ver bakalım onu sen. Şimdi burada yasak. Aa, direkt düşmek yerine şu kamyonun içine girelim. Biz sığar mıyız onun içine? Sığarız herhalde ya. Sığmazsak. O zaman küçükleri buraya koyarız. Biz de şunun arkasına falan saklanırız. Karanlık olur mu? Ben karanlıktan korkarım. He, korkak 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 korkak. Şşt. Mina. O zaman şimdi tamam, şunları koyalım şuraya. Şuraya şöyle dizelim. Evet. Bakalım arkadaşlar, ben bunun içine sığacak mıyım? Aa, hepimiz buraya saklansak olur. Tamam. Ama kapı ben kapatayım. Siz gidin içeri. Gelin kızlar. Bizi de bekle. Durun, ben de geliyorum. Tamam, ben de geliyorum sonra olarak. Kapı şöyle bir kapatayım. Aa, kapak kapanmıyor. Ha, kapandı. Video şuradan devam etmek zorunda. Evet arkadaşlar. Şimdi bekliyoruz burada. Bir saat sonra. Değerli müşterilerimiz, marketimiz şimdi kapanacaktır. Lütfen herkes marketi boşaltsın. Ben geldim. Bir kaldı mı? Yok, kalmadı. Herkes boşaltmış zaten. Öyle anons etmenin de gerek yoktu. Boşa oldu. Şu an market bomboş. Hadi kapatalım da gidelim. Emin misin bak? Bir kere yanlışlıkla birini kilitlemiştik. Eminim eminim. Kameralardan baktım. İyi tamam.
O zaman hadi gidelim. Anahtar nerede? Ya şimdi de anahtarımı kaybettin. Evet. Tamam hadi arayalım o zaman. Depoda unuttum galiba ben. Bir arayayım. Bir de bana kızıyorsun. Ya ne yapayım, unutmuş olabilirim. Allah Allah, her şeyde kızıyor. Şöyle. Aa, bu kamera neyin nesi? Tıp kimse konuşmaz. Tamam. Allah Allah, bir unutmuş bari. Elemiyorum, orada dursun. Yarın sabah gelir de alır. Ay nerede şu anahtar? Ha, şuraya düşmüş. Ha, burada. Ay şu kameraya da. Neyse. İnşallah beni çekmiyordur. Yok canım, açıkta unutmazlar herhalde. Hem o kadar sürenin içinde kamera kendi kendine kapatmıştı. Getirdim anahtarı. Ay buldun sonunda. Ya biri kamerasını unutmuş da ellemedim. Ama neyse neyse. Hadi ver anahtarı bana. Kilitleyeyim ben. Tamam al. Çık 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 çık. Vermedim daha. Tamam ya. Versene şunu. İyi ya, biraz şaka yapayım dedim. Tık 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 tık. Tamam hadi gidelim. Tamam. Zaten görevli de kalmadı ya. Ay şura. Tamam açalım şöyle. Ay. Gidelim biz de. 5 dakika sonra. Abla bu yaşı çok karanlık oldu. Ben korkmaya başladım. Mina tamam. Açalım kısa süreliğine. Zaten artık gitmişlerdi yani. Neredeyse 1,5 saat oldu. O kadar olmamıştır abla, pardon. Ya neyse ya. Açalım bir bakalım. Zaten depoya da girmezler diye düşünüyorum. Heh. Uh be, dünya varmış. Korkak Mina, korkak Mina.
Susun siz, bir tartışmayın ya. Yeter. Bırak onları yatıştırmayı da gitmişler. Ben şunu alayım ıslamasın. Ne yapalım biz? Abla ben çok acıktım. Doğru. Bir şeyler yiyelim. Nasıl olsa yakalanacağız. Çok belli sizin bu halinizden. Nasıl olsa yakalanacağız. Size bir şeyler yedirelim. Parasını öderiz. Çikolata, çikolata, çikolata. Abur cubur hariç. Hadi gidelim. Ya ben buradan nasıl çıkacağım ya? Üf, göbeğin içine çekerek çık işte. Benim montum biraz engel oluyor da neyse. Çocuksunuz ya, bir şey olmaz. Ay ben de. Hı. Gelin hadi. Sen de in kucağımdan. Şu üst kata bir şeyler bakalım. Burada pek yok. Oyuncak alalım mı? Gel sen canım benim. If you play town. Hadi ya, bu asansör bozuk mu? Ablacığım. Ay, ya benim kafama ne diyorsun ya dedi ya. Ne bileyim, düşürdüm ya. Neyse ablacığım, mantıklı düşünmek gerekirse markete gittiler. Yani bu durumda elektrikler de kesildi. İyi, iyi yürüyelim o zaman. Yürüyerek merdivenden çıkmayı da hiç sevmem de neyse ya, mecburuz. Sonunda geldik. Evet arkadaşlar. Şimdi küçük kardeşlerimin karnını doyuracağız. İlk önce şuradan başlayalım. Aa, burası ne güzel bir marketmiş. Bundan sonra alışverişlerimizi buradan yapalım. Birçok şey var. Aa, burası neden boş? Yani ablacığım, her markette boş bir alan olur ya. Hani. Hani. Öf, iyi tamam sen de. Kız sizler de gelin bakayım. Aç olan siz değil miydiniz? Sizin için geldik. Tamam. <gasps> Orada ben cips gördüm. Ah.
Ben de gördüm. Hem de kırmızı olanın. Alalım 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 mı? <clears throat> Hayır kızlar. Buraya cips falan yemeye gelmedik. Buraya sizin karnınızı doyurmak için geldik. Zaten burada pek şey yokmuş. Siz... Ha, şu çilekli krep gibi bir şey olur mu? Olur, ben çok severim ama ben sevmiyorum. Tamam, sen yiyorsan onu alalım, sonra da başka bir şey dönüştürürüz. Cips. Cips olmaz dedim. Yes. Emziğini çıkarmadan paketiyle yuttun. Evet, çok güzel. Dıt. Neyse onu bunu boş verin de ben de acıktım ya biraz. Sen sarımsak yemez misin? Sarımsağı sade sade yemek. Kamera düştü ya. Bunu da kıracağım. Yani biraz dikkatli olursan aslında kırmayacaksın. Diğerini de düşürerek kırmıştın. Ablana laf yatıştırma. Hadi gelin. Diğer yere bakalım bir de. Tamam. Ya siz de hep arkada kalıyorsunuz. Ne yapayım? Siz çok hızlı yürüyorsunuz. Aha. Burada sen çok seversin. Tabii güzelim. <gasps> Neler var ya burada? Ya. Uf. Gel yarış yapalım. He, bu sefer sen arkadasın. Ya bırak ama ben arkadaydım. Ne yapalım? Yarışı yapalım diyen sensin. Ha. Abla, kola var. Fanta var. Yes be. Ama canım sen de çocuk olmuyorsun. Bütün kardeşlerimi buradan iletiyorum. Sadece karnınızı doyurmak için geldik buraya. Ya ben ne yiyeceğim o zaman? Yemek seçmesen aslında çok güzel şeyler yersin. Sana şuradan şöyle <gasps> lollipop. Hayır. Sana şöyle bir şunu bak Mira sen yersin. O Çok lezzetli. Çok lezzetliymiş abla. Ben hepsini o kadar para harcamayacağız canım kardeşim. Anlaştık mı? Tamam ya. Milacığım sen makarna yersin diye düşünüyorum. Yer misin? Yerim. Yerim yerim ya. Tamam o zaman gel sana da makarna alalım. Evet. Ah. Çok lezzetli. Tamam kızlar, yemek ihtiyaçlarınızı yaptıysanız şimdi aşağı kata inebiliriz. Ama ya orası çok karanlık, ben korkuyorum. Ama başka saklanacağımız yer yok ablacığım, ben de biliyorum evet. Ama başka saklanacağımız yer yok. Cidden mi? Ona korkak Mina'ya korkak korkak diyordum ama ben de korkmaya başladım. Korkak patates. Sen de korkak domatessin o zaman. Baksana üstün kırmızı. Kırmızı kırmızı. Benim tahminim daha iyi oldu. Ya o zaman sen de korkak düşünüyor bir de. Ben direkt söyledim. <laughs> Ama ben örnek vermiştim. Patates domates benziyor birbirine. Tartışmayı kesin. Evet, ora çok karanlık olabilir ama yine de gidiyoruz. Mira sen de gel. Geliyorum. Evet gidiyoruz biz, hadi gelin siz de. Hep bizi unutuyorlar. Yarış yapalım mı? Hayır, ben akıllıyım. Ay. Ne? Ne oldu? Emziğin değişti ağzında. Ama çözüm bulmuşsun işte. Kızlar gelin artık. Bak çağırıyorlar işte. Tamam. Geldik geldik. Bu sefer sizden önce ben hareket edeceğiz. Ah ah. Burada depo. Arkadaşlar evet, şimdi yine depoya gireceğiz. Ya uf. Ne zaman biz sizden önce gideceğiz anlayamadım. Ben girdim bile. Aa, burada biz video çekeriz tak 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 diye. Hepimiz, keşke bizim de kanallarımız olsa da. Hadi.
Aa, bu tuşta açılıyormuş bura. Yeni mi keşfettin? Ya şurada Mira ablam kolay kolay geçiyormuş ya burada. Allah'ın belası. Hii, öyle konuşma kardeşinle ama. İyi tamam be. Hadi gidin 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 ya. Geldim. Oh be. Dünya varmış. Şuraya rahatlıkla girebildim ilk defa. Ben de geleyim. Hem kapatalım şurayı da. Evet, şuraya girin bakalım. Ya ben karanlıktan korkuyorum. Tamam ablacığım. Gece olduğunu düşün. Gece arabada gittiğimizi düşün. Ha, o zaman oradan da karanlık oluyor. Ama sen korkmuyorsun değil mi? O zaman bu kadar olmuyor. Gelin. Evet, yine kamera buradan bizi çekecek. Hatta şu ortamıza koyalım. Çekil sen oradan. Neden ben çekiliyorum? Ona bile bağırıyorsun yani. Evet, buradan kamera bizi çekecek arkadaşlar. 2 saat sonra. Abla ben çok sıkıldım. Oyuncak alalım. İyi. Bir tane ucuz bir şey alalım. Yay! Ben seçiyorum. Evet. Abla ben de geleceğim. Çocuk muharebesi yapma hadi. Ya ben çocuğum ama. Daha ortaokul 3'e gidiyorsun. Uf ya. Allah'ın belaları. Aa, şuradan toplar çok ucuz aslında. Bir tane alabilirim. Aa, şurada bir tane daha varmış. Birini Mila'ya, diğerini de Mina'ya alırız. Ha, bu Mina'ya gerçi uygun mu? Ama Mina mavi seviyordu. O zaman bunu Mila'ya veririz. Aa, tam da Mila'ya mavi geldi. Şunları şöyle gidelim. Ay, duvardan yine geçtim öyle ya. Açınca daha kolay oluyor. Kızlar geldim ben.
Yay! Oyuncak, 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 oyuncak. Ama ya bunlar çok ucuz. Ne yapalım artık? Alın hadi. Bu senin. Yeah, sen sevdiğin renk sarı. Abla bana al. <clears throat> Biraz fazla çocukça olmadı mı bu? Sen oyuncaklarla mı oynuyorsun Mira? Bazen film... O filmi bir gün satarsam görürsün. Uf be, tamam ya. Benimki daha güzel çıkacak. Hayır be. Benim bak üstümde mavi. Bu da mavi. Senin üstün mor. Susun, tartışmayın bakayım. Oraya gelirsem görürsünüz. Neyse arkadaşlar, biz de girelim. Bana ne çıkacak, bana ne çıkacak? Yaşasın. Ya bok çıktı, onu seviniyorsun ya. Ama rengarenk. Puni bu. Ben bakayım bakalım. Şurada. Ya açamadım bir türlü. Ya. Senin güzel güzel. Onu bana ver. İkisi de benim olacak. Ama çocuklar, Milacığım, kardeşini ağlatmaya değer mi? Bak seninki de çok güzel, sağlıkla ilgili. Şşt, neler oluyor orada bakayım? Mila. Ama ben onu istiyorum. <sighs> Tamam. Marketten çıkacağımız zaman bir daha alırım. Ama yeter ki Mina'yı ağlatma. Değer mi ya ağlatmaya? Bu kadar mı acımasızsın sen kardeşine? İyi tamam, sustum. Ha şöyle olun.
Evet ama bu kadar mutlu oluyoruz. Madem o zaman market sonunda mutlu bitsin. Hadi ben de geliyorum. Şimdi sesimi bir çalışan duyacak. Ya gittik az önce, hiçbir çalışan yoktu. Olsun, mahalleleri buraya yakınsa oradan duyarlar. Hadi. Tamam, kamerayı şuraya koyalım. Yine buradan daha iyi görüyormuş. O zaman evet arkadaşlar, şimdi depoya geldik. Kamyonetin içinde kalacağız. Büyük bir maceralı şeydi. Kardeşlerimin oyuncak kavgası. Bizim acıkmamız. Az kalsın görevliye yakalıyor olmamız. Part 2 bence gayet güzel oldu. Part 3'te güle güle. Sizi seviyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, bay bay. İlk defa Toca Boca World'de yüzümü gösteriyorum. Bay bay arkadaşlar. Part 3'te umarım Part 2 kadar güzel geçer ve Part 2'yi beğenirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.